Buyurun arkadaşlar. Yenge hanım buyurun. Efendim buyurun. Ali gel sen bak şuraya sen. Bak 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 aslan bak. Aa ver hacı abiye, Abi buyurun. Buyur abi. Heh, buyur. Şöyle baktım, almayacağım ki. Olsun almak şart ne demişler? Almazsan da mala bak, buyur abi içeriden bak. Almayacaksan almayacağız niye bakayım ki mala ya? Bakan <laughs> sana uyar bir şeyler verir abi gel. Para yok, para. Önemli değil, değil Gel hele şöyle bir. Gel hemşerim, bir içeri gel ya. Ya paranı alacak halimiz yok, sana uyar bir elbise verir, önümüz bayram. Evet. Bildiğin gibi bu haftadan sonra fiyatlar ikiye katlar. <laughs> Hazır geldim sana güzel bir elbise üret, dua et. <laughs> para yok, hemşerim para. Para önemli değil ya, sen kimi derin olursun? Ben Kayser'in illisiyim. Hangi mahallede? Bunat mahallesinde. Bunat mahallesinde ayakkabıcı Mehmet Ağa'yı bilin mi? Bilmem. Ya İbrahim'in babası var ha. Eee? <laughs> i̇şte, biliyorum. Eee <laughs> sen onu niye <laughs> zorun gelme? Ağa komşu. Oo. Ya senin akraba çıkacak. Burası Biraz senin onlar zaten yavaş. istemezsen bana bak. He. Senin arkana uyar çok güzel elbiselerimiz var. Şunu bir çıkart sen. Çıkartayım. Şunu bir çıkart sen şöyle. De para yok. Adasını aldın bak ona göre. Sorma kayıp olmasın. Ne iş koruyorsun? Ben bir iş gördüğüm yok. Daha satarım İşi garanti alak yani. Evet. Şimdi şu benim vereceğim daha elbise. Tam sana uyar. Pantolonu zaten ayarlayacak. Sen şunu bir dene giy. bu? kaçtıra. Ya hele giy ya. Para dedim çattın ya. Atınan deve değil ha. Acık bol mu oldu ni? Zengin durdu tam. Biliyorsun ki üç sene evveline uygun alınır. Bir sene, iki senedir tam bedeni olur. <laughs> <laughs> Öyle yok. Yok, hem mi yiyeyim bol Aa, bu. Zengin durdu hemşerim, sen hiç duymadın mı? Kaşra dedin. Zengin duruyor. Ya önemli değil ya, hele bir çay söyleyeyim sana hemşerim. Madem Mehmet dahi <laughs> <Ayı> biliyor musun? <laughs> Çaycı! Oğlum iki çay yap, dursun! <laughs> Şimdi şekil öyle olduğuna göre hemşerim bundan sonra yüz milyona yaparsak Oo. dost iş olur, ikramlı olur. Yok kadasını aldı, ben o kadar para ya yok. Ya dur, yüz dedik de hemen yüz olmadı ya. Allah Allah, Mehmet Ağa'nın arkadaşıymış bu. Bağa konuşmuş Mehmet Ağa. Nın. Niye olur sen, olacağını hadi de bir dene. Bak hele, laf uzatma ya. Doğuşan olur, dört taksit olur. Yok. Ya bak. Yok. İkide bir çıkartma, hiç para vermek otur arkadaş. ...ama bunun belli bir maliyatı var. Bir geldisi, girdisi, çıktısı var. Bu da arkana iyi uydu. Uydu lan? Uydu tabii, tam. Uydu da, parası uyumadı. <laughs> Hadi oğlum, ne oldu çay ya? Bak hele... Hani, ...sen bir tane bir şey diyeyim mi? Ne? <laughs> <laughs> 50 lira olur mu, 50 lira? Yok hemşerim, ne oluyorsun sen ya? <laughs> sen gaysellisin tam, belli. <laughs> Niye? Fiyat bilmezsen... İstenenin yarısını diller de. Vallahi Kayserli'ye karşı ben bunu öyle yapmam. 50 lira olursa alayım. Olmaz. Niye olur? Öyle niye olmaz? Olmaz da bak. Son niye olur diyele. Bak sen birbirimizi yormayalım. Şu oğlum çay nerede kaldı lan? Dursun dedik. O adamın adı dursun. O Aha. çay dursun anladı. Oğlum getir ya, getir gari. getir işte alıyor. <laughs> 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 80 lira 80 yapak. 60'a hayrını gör. Olur. Olmaz, olmaz ya. Anlasın, Anlasın, ne var anlasın yok, yani. 60. ya. Atmış, iyi de yaşar ya yani. Sen Mariyatı kaç, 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 bağlı. 80 diyor. Sen ne diyorsun? Ben de 61'iyim bizim. Yok. Ya arada bir şey kalmamış. 71'e bir ya Olmaz, olmaz. Zarar eder. 75, bari bağır Allah. 70, yani. 70 alamam, param yok. Alamam, param yok. al, al. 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 Alın Beni dinle. Ben Birisi de... 60 alırım. Ben de senin gibi müşteriyim, al. <laughs> ya Sen... arayı Allah Allah. Allah. Kolumuz yok bırak, bırak. Kolumu Allah. Hadi, Hadi. Hadi bir de dua Sağ ol. Hadi oğlum çay gelsin.